Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlar, bugün burada gündeme dair görüşlerimizi paylaşmak üzere toplandık. Hafta sonu Yozgat'ın Sorgun ilçesinde bir yolcu otobüsünün şarampola devrilmesi sonucunda maalesef 12 vatandaşımız hayatını kaybetti ve 19 vatandaşımız da yaralandı. Acımız ve üzüntümüz derindir. Kazada vefat eden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Gündemimiz Zafer Haftası. Bu haftanın şanına yakışır bir konuşma yapmak isterim. Bu sebeple siyasi söylemlerden uzak durmaya çalışacağım. Davetimize icabet edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinizin bildiği gibi Zafer Haftası Afyonkarahisar'ımız için ayrı bir önem taşımaktadır. Zaferin kazanıldığı topraklar diye adlandırılan ilimizde bu gururu hep birlikte yaşamak ve yaşatmak bizim görevimizdir. Bizler var oldukça milletimizin vekaletiyle Yüce Meclis'te her daim Türkiye Cumhuriyeti'ne ve milli değerlerimize sahip çıkacağız. Milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları bize cennet bir vatan kılan silah arkadaşlarına saygı duymak, milletimizin çıkarlarını gözetmek bizim asli görevimizdir. Ben yüce milletimizin bir vekili olarak, Afyonkarahisar'ımızın öz evladı olarak milletimizden aldığım güçle tüm gücümü hizmete adamaya hazırım. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener de Zafer Haftası'nda ilimizi ziyaret ederek Kocatepe'de zafer coşkumuza ortak olacak İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nca düzenlenen programa katılacaktır. Bizim amacımız siyasi kaygılardan ve çıkarlardan arınmış, yalnızca milli ve manevi değerlerimizi ön planda olduğu Afyonkarahisar Teşkilatımız yanında tüm Türkiye'nin buluştuğu bir program oluşturmak. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin de katılımıyla hazırladığımız program güzel bir birliktelik timsali olacaktır. Bu şanlı zaferin adına ve şanına yakışır bir hafta geçirmeyi temenni ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 yılı Türk milleti için çok önemli bir tarihtir. Büyük Komutan Alparslan'ın Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu ilan ettiği Malazgirt Zaferi'nin 952. yılı, bu yıl büyük ecdadımızın 7 düveli dize getirdiği Büyük Taarruz'un 101. yılı. Bu muhteşem zaferin yıl dönümünde vatandaşlarımızla birlikte Afyon Kocatepe'de olacağız. İki zaferi birbirinden koparmaya çalışan anlayışa karşı Malazgirt şuuruyla ve büyük taarruz ruhuyla bir araya geleceğiz. İşte bu amaçla Afyon İl Başkanlığımız tarafından daha önce kapalı spor salonunda düzenleneceğini duyurduğumuz buluşmamız 26 Ağustos günü Kocatepe'de açık hava toplantı şeklinde gerçekleştirilecektir.
Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 26 Ağustos 1922 gecesi sabahı komutanlar ile muharebeyi yakından izlemek ve yönetmek maksadıyla buluştukları gözetleme yeri yakınındaki bu alanda 101 yıl sonra aynı duyguları mahallinde yaşamak ve yaşatmak üzere Afyon'da vatandaşlarımızla buluşacağız. Bu kapsamda Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in vatandaşlarımıza hitap edeceği programımız 26 Ağustos'ta Kocatepe'de saat 12'de başlayacak. Türk milletinin ekonomik anlamda darboğaza itildiği, demografisinin değiştirilmeye çalışıldığı bu kara günlerde yine bir Ağustos ayında milletimizin umutlarını yeniden diriltmek için tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Programımızın hayata geçirilmesinde koordinasyonda emeği geçen başta Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı olmak üzere değerli vali yardımcılarımıza, Jandarma Alay Komutanımız Sayın Albay Yılmaz Kırgel'e ve Jandarma Teşkilatımıza, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mahmut Aya ve Emniyet Teşkilatımıza, yine Afyon bünyesinde görevli kamu kurum ve kuruluşlarımızın tüm mensuplarına teşekkür ve şükranlarımızı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Afyonkarahisar programının tarihi, yani tarihi belli de daha doğrusu saati, içeriği, muhteviyatı nedir?
Efendim şöyle anlatayım. Gelin Genel Başkanımız biliyorsunuz burada bu Zafer Haftası ilimiz ve ülkemiz için önemli. Bir takım resmi kutlamalar yapılıyor. Herhangi bir şekilde devletin resmi kutlamalarında engel olmamak, herhangi bir ayak bağı oluşturmamak için saatini 26 Ağustos sabah devlet protokolünden sonra olacak şekilde bizzat kendisine Kocatepe Anıtı'nı ziyaret edip dua edecektir. Daha sonra da orada bizim Afyonkarahisar İl Teşkilatımızca düzenlenen alana inip orada bir takım etkinliklerimiz olacaktır. Bu etkinliklerde hiçbir şekilde siyasi partiyi ima eden hiçbir faaliyetimiz yoktur. Tamamen Afyonkarahisar'ın birlik ve beraberliğini gösterecek, Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve beraberliğini gösterecek şekilde etkinliklerimiz mevcuttur. Bu alanda da bizlerle, halkımızla, teşkilatlarımızla buluşacaktır. Sayın Genel Başkanımızın yapacağı açıklamayla ilgili benim herhangi bir şey demem haddim değil. Artık onu o gün dinleyeceğiz, ondan duyacağız. Şimdi değerli arkadaşlarım, konuşmamı dinlediyseniz biz tamamen Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünü ve Büyük Taarruz'un, zaferin yıl dönümüne ilişkin olarak hiçbir siyasi amaç gütmeden biz böyle bir etkinlik yapıyoruz. Bu zaten bunun dışındaki herhangi bir şey bize yakışmaz. Ha tabii ki ben ne kadar burada bu zafer haftası birlik ve beraberliğimizi aleyhine olacak herhangi bir söz söylememeye ne kadar dikkat ediyorsam, ne kadar özen gösteriyorsam, ne yazık ki bazı arkadaşlarımız herhalde kendileri gazetelerine yazacak yazı bulamamışlar. Ki bugün bir tanesini gördüm. O arkadaşın zaten yani ciddiye de almıyorum. Çünkü biz Afyonkarahisarlıyız. Biz Afyonkarahisar'ın onurunu, gururunu, büyük zaferin onurunu, gururunu ondan 1 milyon daha fazla düşünecek insanlarız. O yazdığı yazı tamamen yalandır. Hiçbir yeri doğru değildir. Sayın Valimiz ve devletin hiçbir kurumu bu olayın başından beri bize hiçbir zorluk çıkarmamıştır. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. O arkadaşın istihbaratını da yanıldığı için ona da daha sağlam istihbaratçılarla çalışmasını tavsiye ediyorum. Bunun dışında bizim hiçbir siyasi faaliyetimiz yoktur. Biz Zafer Bayramımızı kutlayacağız. Dikkat ettiyseniz konuşmamda siyasi hiçbir konuya da girmedim. Bu hafta bizim için kutsaldır kardeşim.
İzin noktasında bir problem olmadı.
Hiçbir izin programı olmadı. Organizasyon konusunda bir iki görüşme yapıldı. Bu nedir? Biz ne ben, ne benim teşkilatım, ne benim genel başkanım, devletin hiçbir kurumuyla, kuruluşuyla hiçbir zaman sorunun meselesi olamaz. Biz devletçi insanlarız. Programın yapılması konusunda görüşmeler yapıldı yani. Yani o arkadaş neden bahsetti anlamadım. Burada sonuçta Meral Akşener de Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bir siyasi partinin genel başkanı, bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olan bir muhalefet lideridir. Yani bundan daha doğal ne olabilir? İşte başkası gelmiş yürümüş, yani biz başkasının yaptığını yapmak zorunda mıyız? Önemli olan burada Zafer Haftası boyunca biz programa uyan, yani sadeleştirilmiş şekilde Zafer Haftamızı halkımıza kutlayacağız. Devlet dışında, devletin görevleri dışında kimseden de izin almıyoruz. Kimse de bize ayar vermeye kalkmasın, işine baksın yani.
Maşallah.
Var mı?
Var mı? Var.
Sayın Vekilim, şimdi dediniz ya Ağustos ayında Kocatepe'de saat 12'de Genel Başkan Sayın Meral Akşener basın açıklaması yapacak. Peki sadece onunla mı yetinecek? Yani oradaki o Çakırözü'ndeki programlar vesaire vesaire oralara katılacak mı?
Şimdi şöyle izah edeyim. Çakırözü'nden zaten bizler katılacağız. Fakat aynı gün Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın da ilimizde olması, aslında programımız bizim oradan başlıyordu.
Genel Başkan?
Onun da Afyonkarahisar'da olması hasebiyle ve de Güvenlik güçlerimizin çalışmalarını bölmemek, aksatmamak adına, kamu görevlilerimizin de iki ayağını bir pabuca sokmamak adına biz genel başkanımızın programını cumartesi günü aldık.
Teşekkür ederim.
Yani buradaki tek şey sonuç Cumhurbaşkanı yardımcımızın da Afyonkarahisar'ı misafir edecek olması ki bizler de devlet protokolüne uygun olarak bizler de zaten o resmi programlara katılacağız. En uygunun cumartesi günü resmi programdan son olacağını. Çünkü o kalabalıkta, o hengamede herkesin işi zorlaşacaktı. Yani
Yani güvenlik zafiyetinden dolayı yani
zafiyet diye bir şey yok efendim. Zafiyet falan bir şey yok. Şimdi güvenlik kuvvetlerinin işi zorlaşacak. Bizlerin işi zorlaşacak. Devletin görevlilerinin işi zorlaşacak. Yani biz onları boşluk saate kaydırdık. Konu bu. Başka bir şey yok.
teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka soru soran varsa buyursun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz efendim.
Hocam teşekkür ederim.
Ne, açık şeyimiz devam ediyor diyor abi.
Şimdi Sayın Başkanım, aklıma geliveren bir soru.
Buyur.
Malum emekliyiz biz de.
Buyur.
Hükümet sürekli emeklilerle ilgili iyileştirmeler yapacağını söylüyor. İşte biraz sabredin, biraz kemerleri sıkın vesaire. İYİ Parti emeklilerle ilgili ne düşünüyor? Yani
Bakın arkadaşlar. Şimdi bu zam teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk geldiğinde Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldi.
verilecek zamlardan bahsediyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nda hükümet memurlara veya diğer kesimlere zam oranlarını kanun teklifi haline getirdiğinde emeklileri unutmuş. Unuttu. Yani Plan Bütçe Komisyonu'na gelen teklifte şu emeklilerin bir yıl önce belirlenen zam oranının dışında artı bir o %25 denilen zam oranı dahi yoktu. Bu arada mecliste, meclis iç tüzüğüne göre siyasi parti gruplarının söz hakları ve kullanması hakkı olan sürelerde biz İYİ Parti olarak İYİ Parti'nin vekillerinin hepsi bu konuda nasıl kamuoyunda bu konuda duyarlılık olduysa muhalefet partileri de bunu gündeme getirdiği ve komisyon aşamasındayken bu eklendi. Fakat bu sefer de seyyanen zam işi olmadı. Çünkü bir hesap kitap olmadığı için onu yapamadılar. Kanuna çıkacak acil. O gündür bugündür İYİ Parti'nin grup başkanı, grup sözcüleri, milletvekilleri biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabii biz derken diğer siyasi partiler de yapıyor, onlar beni ilgilendirmez. Zaten biz emekliyle uğraştık bugüne kadar. Artık yani şeyin de dayanacak bir gücü kalmadı hükümetinde. İlla ki bir düzenleme gelecek. Ben bunu bir iki aydır arkadaşlarıma da söylüyorum. Ekim ayında hükümet getirmek zorunda bu emeklilerle ilgili yani. Yani hükümet bunu getiriyorsa emeklileri çok sevdiği için değil.
Meclis açılınca.
O zaman biz
Artık baskılara dayanamadığı için yapıyor.
Sayın Vekilim şunu söyleyebilir miyiz? O zaman devlet bize bir Şubat, bir Temmuz'da zam veriyordu.
Ekim'de bize zam verecekse Şubat'taki zammı unutalım mı?
Yok canım, yani bu hükümet Şubat'ta emeklilere daha çok verir, merak etmeyin. Çünkü Mart'ta seçim var. Siz Mart'tan sonrasını düşünün ya. Mart'tan sonrası için bir şey diyemeyeceğim.
Sayın Vekilim, sizin kişisel kanaatiniz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın davetiyle ilgili şahsi söyleyecekleriniz var mı? Bu bir. İkincisi, yine Genel Başkan'ın gelişiyle ilgili kıl çadırları, 17 tane kıl çadırı kurulacak. Bunlarla ilgili detaylı bilgi.
Ya onu söyleyebilirim. Onda bir sakınca yok. Biz orada tarih boyunca var olan Türk devletlerinin simgesi olarak, yani Türk dünya simgesi olarak öyle bir planımız vardı. Yani tüm Türk devletlerini simgeleyecek bir çadır, yani genel başkanımızın ziyaretinde onu ağırlayamamamız babında öyle bir hazırlık yapıyoruz. Onu söyleyebilirim. Sıkıntı. Diğer konuda efendim,
17 tane mi efendim? 17 tane, 16 Türk devletlerini temsil ediyor bir tane.
vallahi işte ben bilmiyorum, sürpriz olabilir, belki eksik olur, fazla olur, orada görürüz artık. Şimdi burada söylersem oraya gelmezsiniz. Buyurun gelin, orada fotoğrafını çekelim. Diğer konuya gelince, diğer konuda şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, siyaset Türkiye'de şeyde yapılıyor artık. Demeçle yapılıyor. Şimdi komşu ol demekle komşu olunmaz. Yani bizim komşu olmamızı isteyen önce bir kendisi şeyden ayrılması lazım. Yani şimdi iki komşu bir yerde otururken üçüncü komşu eve çağrılmaz. O nedenle o konudaki değerlendirmeler bizim genel merkezin, genel başkanımızın takdiridir. Bana sorarsanız ben İYİ Parti olarak hiçbir ittifaktan veya partiden yana değilim. Ben inanıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin eninde sonunda İYİ Parti tek başına iktidar alacaktır. Ben bunu bizzat genel başkanımızın milletvekilleriyle ve divan kuruluyla yaptığı toplantıda söz söylemek isteyen var mı dediğinde de bunu söyleyen 3-5 kişiden birisiyim. Bizim yolumuz, bizi illaki bir partiyle ittifak yapmak zorundayız ki ya. Böyle bir şey yok yani. Ama takdir genel merkez.
Yani son Sayın Vekilim, son cümlenizde manşeti verdiniz. Teşekkür ederim.
Buyur.
Son cümlenizde manşeti aldım.
Ya önemli değil abi. Bize manşet bol.
Ya bizim için önemli. Biz de eyvallah.
Ya biz siyasi partiyiz. Bizim bir programımız var, görüşümüz var. Biz ona aykırı olan bir şey yapmak zorunda değiliz.